Vallahi billahi şimdi bunlar da gel onun fiyatına gelir de baba şimdi.
Haydi bak 25'e Yılmaz abi ne diyorsun?
Ya tamam daha şurada.
Bu yıl satışlar iyi, hayvan çok pahalı. Siz de görüyorsunuz yani. Bu yıl daha iyi. Bu sene daha iyi. Pahalı olmasına rağmen iyi satılıyor yani. Erkek malda 120, 130 o arada. Dişi malda da 110, 111. Şu anda fiyatlar öyle.